Irak'ın kuzeyinde Pençe Kilit Harekatı bölgesinde çıkan çatışmada şehit olan piyade uzman çavuş Abdülkadir İyem için dün Gaziantep'te cenaze töreni düzenlendi. Cenaze namazı öncesinde bir kişinin CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in gönderdiği çelengi parçalayıp tören alanı dışına attığı görüldü. Bu esnada bir grupsa tekbirlerle çelengi parçalayan şahsa destek verdi.
Uğruna canımızı vermeye hazırız. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bir günün aktardığına göre olayın ardından Özel'in çelengini parçalayan şahsın AK Parti'den Gaziantep Milletvekili aday adayı olan Kenan Öztürk olduğu ortaya çıktı.
Tekbir!
Şahinbey Belediye Meclisi'nin eski meclis üyesi CHP'li Uğur Kalkansa sosyal medya hesabından konuya ilişkin açıklama yaptı. Kalkan şu ifadeleri kullandı. Dün şehidimizin cenaze töreni sırasında provokatörlük yapan CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in çelengini parçalayan kişi AKP Gaziantep Milletvekili aday adaylarından. Geçenlerde canına kıyan askerimiz Ökkeş Gök de bu ülkenin evladıydı. Hiçbiriniz ortada yoktunuz.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!